Oğlum ne yapıyorsunuz siz?
Ya bu Kutay da
Senin bacını siker.
Aşağı nasıl oynanıyor?
Ananı sikeyim, bu kadar düştüm.
Ahmet işte.
Bu kadar düşüyor.
Oğlum şaka yapma.
Sürüklüyor.
Bu kadar
Sürüklüyor.
Ben de düştüm. Ananı s-
Senin bacını siker.
Lan atıyor oğlum ben. Aa harbi çıkartmış, harbi çıkartmış.
Senin bacını siker. Senin bacını siker.
Ha son ona son oynananlardan giriyor.
Var. Benim ayakta fotoğraf.
İnan, inanan inanan.
Senin bacını siker.
Amına kodumun yavşağı he? Ben sizi böyle mi yetiştirdim lan? He? Oğlum ben sizi böyle mi yetiştirdim? He? Amına
Senin bacını siker.
Oo Ahmet'ten gidiyorum Mercedes'e biniyorsun Ahmet. Ahmet böyle olmaz. Ahmet sen çok değiş Ahmet. Ahmet sen çok değişmişsin Ahmet. Ahmet sen eş olmuşsun Ahmet.
Диджей, все нормально, слышишь? Все нормально. Играй свою музыку, диджей.
Arkada
Давай.